Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Büyük fincan falı bakacağım. Öncesinde fincan, sonrasında tarot kartlarımızla devam edeceğiz. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefonumu telefonunuza kaydedebilirsiniz. Sevim yazarak WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Çekilişimizin sonucunu biraz sonra açıklayacağım. Arkadaşlar Instagram hesabımı, YouTube hesabımı takip edenler arasından her hafta 3 kişiye özel açılım hediye veriyorum. Sesli konuşarak birlikte falınıza bakıyoruz. Biraz sonra açıklayacağım videonun sonunda. Lütfen videoyu da dikkatle izleyin. Farkı fark edenlerin kanalıdır Falımda Ne Var kanalı. Farklı bir bakış açısıyla bakıyorum biliyorsunuz. 37 yıllık bir deneyim diyelim biz buna artık. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz. İnşallah güzel şeyler olsun bakalım. Biraz sonra çekilişi de açıklayacağım. Evet, 3 kişiye, 3 arkadaşımıza, kişileri tanımıyorum. Çok fazla yorum, çok fazla detaylıca inceledim. 3 kişiyi seçtim. Herkes çok güzel şeyler yazıyor. Yani dikkatimi çekecek şeyler yazıyor. Her gün yorum yapıyor. Ama mecburen üçer kişi, üçer kişi olarak alacağım. En azından beni takip eden arkadaşları tanımış olacağım. Amaç bu aslında. Benim amacım bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bir yola çıkıyoruz. Çıkıyoruz ama hep önümüz kapalı. Hep kapı duvar deriz ya. Böyle bir durum var burada. Bir harekete geçiş var. Bir şeylere yeltenmek, niyet etmek. Bunlar tabii ki güzel şeyler. Fakat devamlı önümüz tıkanıyor. Ve burada para akışının yavaş olması da şunu söylemek isterim. Sanki kilidin ağzında kilit görseli çıkmış ve bekliyorsunuz. Maddi bir kazanım, para akışında bir yavaşlık varsa zaten 3. çakranız tıkalıdır. Sarı renkte olan çakranız tıkalıdır. Bunu gösteriyor bize. Bununla alakalı da biyoenerji hizmeti vermekteyim arkadaşlar. Çünkü burada ben geldim. İsteğim de kaçtı artık. Hani istekli başlamıştım ya da istekli istekli gidiyorum da son anda benim de isteğim, hevesim kaçıyor diyebilirsiniz. İşte burada kilidin tam böyle önünde kilide doğru bakıyorsunuz.
Ve burada bir koçun çıkmış olması, koç zenginliktir aslında. Bunu gösterir bize. Koçun zenginlik olması, nasıl diyeyim, dileklerimiz vardır. Hangi anlamda zengin olmak istiyorsunuz? Tabii ki bunu siz bileceksiniz ama burada böyle bir zenginlik müjdesi de veriyor. İnşallah istediğiniz alanda zenginlik olur. Şimdi 4 rakamı bize sandalye, masa gibi ya da dört dörtlük bir şeyleri isteriz. Bir nasıl diyeyim, o ivmeyi yakalamak isteriz, düzeni isteriz. Tabii ki isteriz, hepimiz istiyoruz. İşte burada bir şeylerin düzene gireceğini ve böyle bir rahat bir oturuş sergileyeceğinizi gösterir. Belki bir iş telaşınız var, masa sandalye derken belki onu anlatmak istiyoruz. Böyle bir iş başına geçmek, işi yönetmek, çalışmak, emek vermek, bir sandalyede devamlı oturuyor gibi bir durumdan bahsediyor fincanınızın içi. Ve burada nasıl diyeyim, A harfi çok çıkmış. A, Ş ve K. Sanki aşk yazısı yazılır gibi. Şimdi aşk deyince illa sevgiliden ibaret değildir diye düşünüyorum aşk. İnsan öyle bir aşkla, şevkle işini yapar ya da aşkla, şevkle evlatlarını sever ya da ailesini sever, korur, kollar. İşte böyle durumlarda aklıma gelir yani. Sanki hayatımız sevgiliden, aşktan, karıdan, kocadan ibaretmiş gibi gelmesin. İşte burada aşkla ne iş yaparsanız yapın mutlaka buna sahip olacaksınız. Elinizle şöyle bir yakalayıp sımsıkı tutacaksınız, merak etmeyin. Ve burada bir de dikkat yazısı yazılı ki dikkat etmek, bir şeylere dikkat etmek, bir konuda dikkatiniz dağılabilir. Tam böyle sonuca doğru giriş gelişme sonuca doğru giderken böyle bir kopuş yaşanabilir. Dikkatinizi başka şeylere vermiş ya da başka kişilere vermiş de olabilirsiniz. İşte burada diyor ki dikkat et. Ne yaparsanız yapın bu ara lütfen dikkatli olun. Onu gösteriyor bize. Ve burada kının içerisinden çıkardığınız bir bıçağı düşünün. Bıçak keskindir. Şimdi kullandığınız kelimeler, kullandığınız cümleler çok önemli bence. Onu söylemek istiyorum. Ve burada bir bıçak çıkarmanız, bir şeyleri kestirmek, bir şeylere yön vermek, bunu gösteriyor bize aslında sevgili dostlarım. Benim bu meleğime ne oldu acaba? Bugün böyle bir sıkıntı var. Biraz sonra bunu götüreceğim. Baktıracağım bir ne oldu acaba? Dikkatimi çekiyor kameraya bakarken. Ve burada şunu söyleyeyim. İnşallah alacağınız kararlar Böyle bir sizi ferahlatır. En azından içinizi rahatlatır. Şöyle bir şeyler benden gitsin bakalım. Belki canım acıyacak ama acıyorsa acısın yani. Baştan acır en azından. Sonuca doğru giderken nefes alırım diyebiliyorsunuz. Ve burada şöyle söyleyeceğim. 13 rakamının çıkmış olması her zaman söylüyoruz. 13'ü bir uğursuz olarak görmüyoruz. 13'ü bir başlangıç olarak görüyoruz. Bir şeyleri bitirmeye kararlı mısınız? Kafanızda artık sonuca doğru gidiyor. Ben bir şeyleri bitireceğim der gibisiniz. Ve burada elinizde bir şeyleri silkeler gibi, kıyafet mi diyelim, çarşaf gibi böyle bez parçası silkeler gibisiniz. Üzerinize atılan yalan yanlış, iftira, yalan, çamur, entrika, böyle bir kumpas, birilerinin oyununa gelmek, iyi niyetle başlayıp sonucun karma karışık darma duman hale gelmesi, bu tür durumlar mı yaşıyorsunuz acaba? İşte burada üzerinize atılan bir şeyden kurtulacaksınız. Onu anlatıyor bize aslında fincanınızın içi. Ve burada bir, nasıl diyeyim, öyle güzel bir köprü ki ışıklı bir köprü gibi düşünün. Köprüden geçiyorsunuz ama aydınlık. Şimdi bu köprü bizim gözümüzü korkutur mu? Korkutur. Nasıl geçeceğim? Nasıl yapacağım? Olur mu? Sonuç ne olur? Bana bir artısı olur mu? Bir şeyler gelir mi? Gider mi derken merak etmeyin. Burada söylemek istediğim kesinlikle ve kesinlikle bu köprünün atlatılacağı, köprüden geçileceğidir. Ve Trabzon'un T'si, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'sı, Niğde'nin N'si ve Edirne'nin N'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, evinizle, hanenizle alakalı çok önemli bir karar alacaksınız. Öyle bir aşamadasınız. Rabbim inşallah güzellikler yaşatsın. Böyle bir durum var burada. Bir şeyleri nasıl diyeyim, ev içinde dağılmışlık vardır. Adınızda veyahut da soy isminizde bir harf olsa bile yeterli. Bir dağılmışlık var. Bu dağılmışlığı toparlama görevi size düşüyor. Toparlayın bakalım. Sıkıntılarınızı, güzellikleri yazıyorsunuz. Mesajlarda okuyorum. Merak etmeyin. Ve burada kayalıklarda adım atmak, kayalıklara doğru tırmanmak. Şimdi düz yolda yürümek kolaydır da kayalıklara tırmanmak zordur. Bir şeyleri cesaretle bir şeylere başlayabilirsiniz. Onu gösteriyor. Yorulur musunuz, terler misiniz, efor sarf eder misiniz? Belki sizden birkaç bir şeyler de gidebilir ama hedef belirlenmiş, niyet edilmiş. Şimdi bu niyet doğrultusunda ilerlemek lazım emin adımlarla. O zorluk göze alınmış demektir zaten, değil mi? İşte burada bunu gösteriyor bize. Bir şeyleri göze aldınız demek ki bir yola çıkış sergileyeceksiniz.
Ve bir de biriyle bir ortaklaşa bir iş yapmak isteyebilirsiniz. Fakat karşınızdaki kişi son anda böyle bir ayrılma kararı alabilir. Ona dikkat edin. Ya da bir ilişkiye başladınız, güzel gidiyor. Fakat bir anda böyle bir ters düşme mi diyelim, fikir birliğinin olmaması diyelim. Böyle bir ayrışma olabilir. Siz bunu toparlayacak kadar zekisiniz çünkü kapıya kadar gelmişsiniz. Artık buradan ötesi, buradan ileriye gitmek sizin inisiyatifinizde, kararlarınız, tercihleriniz buna yön verecektir mutlaka. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Evet, çekiliş sonucumuzu biraz sonra açıklayacağım. Instagram hesabım falımda ne var Sevim, küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Ulaşın. Ben size dönüş yapacağım. Randevuyu ayarlayacağım. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bacak egzersizleri yapar gibi sanki böyle bacaklarınızı kendinize doğru, karnınıza doğru çekmişsiniz. Bu da demek oluyor ki hani gitmek istediğim yola, gitmek istediğim olaya, karar verdiğim olaya bir süre ara veriyorum. Kendimi içime çektim. Şöyle bir düşünmek istiyorum. Bir cenin pozisyonu almak gibi diyelim biz buna. Ben kendi kendime bazı konuları şöyle bir masaya yatırıp detaylıca incelemek istiyorum der gibisiniz. Bir taraftan da yönünüzü arkanıza dönmüşsünüz. Arkanızdaki kişi bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Geride bıraktığınız bir kişi size doğru yönelmiş bir şeyler anlatıyor olabilir. Belki bir ikna etmek isteyebilir, sizi yumuşatmaya çalışabilir. Belki bir şeyler anlatmaya, meramını anlatmaya çalışıyor burada. Siz de yönünüz önünüze bakarken neden arkaya dönüp bakıyorsunuz? Geçmişle niye yüzleşiyorsunuz? Geçmişteki kişilerle niye görüşüyorsunuz? Bilemiyorum ama duygularınıza gem vuramıyorsunuz. Demek ki bu anlama gelir. İşte burada arkaya dönüp geçmişteki kişinin ne anlattıklarını dikkate alıyorsunuz. Bunu gösterir. Bu anlamda tabii ki sizin niyetiniz, sizin kararlarınıza saygı duyuyoruz tabii ki. Ve burada bir nasıl diyeyim, bir üçgen çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir göstersem acaba. Evet. Şöyle bir üçgen. Üçgenin güzelliğine bakın. Şimdi üçgen var.
Böyle bir dağılmışlık var. Tamam, okey. Ne yapacağınızı bilememek. İki arada bir derede kalmak demeyelim de iki kişi devam eden bir ilişkiye üçüncü kişinin böyle bir dahil olması da olabilir. Böyle bir durum sizi üzüyor. Hatta bazen gözyaşı bile döküyor olabilirsiniz. Üzülüyorum. Böyle bir durum, nahoş bir durum beni çok irite etti. Kendimi yoruyorum der gibisiniz. Ama bu taraftan şöyle söyleyeyim, avuç içinizi böyle açmışsınız, avuç içinizden de bir ateşin çıktığını görüyorum. Yani elinizi taşın altına sokun derken elinizi yakın demiyoruz. Kararlarınıza lütfen dikkat edin. Kimle, neyle, nasıl, ne kararla yola çıktığınıza tabii ki siz karar vereceksiniz. Ama burada kendinizi yakmayın, onu derim. Yanlış hamleler, yanlış konuşmalar, yanlış görüşmeler size bir SOS veriyor. Ona göre dikkatli olun bakalım. Ve bir parçanın ikiye bölünmesi, belki bir yere ödemeler var, oraya ayıracaksınız ya da bir şeyden payınızı alacaksınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Payını almak, payını vermek gibi gibi böyle bir durum var hayatınızda. İnşallah payınızı, size ait olan bir şeyleri alırsınız. Bir araçla alakalı, araç alımı, araç satımı, araç bakımı, böyle bir araçla ilgili konularda gündeme gelebilir. Bu hafta içinde onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Hangisini alalım? Enerjimiz, evet. Ay ve yıldızlı kartımızı seçtik bakalım. Bugün kartlarımız bize ne söyleyecek? Arkadaşlar dün bir videomun altında burçların haftalık yorumlarını yapıyorum. Onları da kaçırmayın. Dün bir videonun altında, hangi video? İkizler videosuydu galiba. İkizler videosunun haftalığına birisi çok kaba konuşuyorsunuz demiş. Kardeşim nerenizle dinlediniz bilemeyeceğim ama çok af buyurun. Türk Dil Kurumu bana neredeyse ödül verecek. Yani ilkokuldan beri Türkçemle, sesimin tınısıyla, tonuyla hep dikkat çektim. Galiba kulağınızla dinlemediniz beni. Bir kezcik daha lütfen dinleyin. Böyle bir yorum yazdığınıza göre kulağınızla dinlemediğiniz kesin. Çok teşekkür ediyorum yorumunuz için. İlkokuldan beri, şimdi beni tanımadığınız için söylüyorum. Hep sesimle, şiir yarışmalarında birinciliklerimle, okumalarda, edebiyat yarışmalarında hep böyle birinciliklerim vardır benim. Yani herhalde farklı bir yerden dinledi. Şöyle, evet, kartımızı da açacağım. Evet, kartımızı da açacağım. Şöyle bir Evet. Şimdi bir şeylere ulaşabilmek için bir hamle yapmak gerekir hayatta. Hani ben bir şey istiyorum, tamam istiyorum. Böyle bir şey yok. Bir hamle yapmak, bir adım atmak, öyle değil mi? Belki de bir yer değiştirmek lazım. Belki bir iş değişikliği, belki bir ofis değişikliği, belki bir nasıl diyeyim ev değişikliği size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada bunu yapacak olan kişi kim? Evinizde belki de hani ön ayak olmak istemeniz lazım. Sizin bu görev size düşebilir. Ya da bir iş yerinizde böyle bir görev size düşebilir. Ama siz dengeyi sağlayabilecek kadar kabiliyetlisiniz. Bu çok güzel bir şey. Ve burada bir de şunu söylemek isterim. Hani deli cesareti olsun demiyoruz tabii ki. Mantık çerçevesinde öngörüleriniz olarak ileriye bakmanız sizin açınızdan çok iyi olacaktır mutlaka. Ve burada yeni bir başlangıç yapmak için bazen diyor kilometreyi sıfırlamak lazım. Birileri yorum katabilir mi? Tabii ki ailemiz yorum katar, eş dost yorum katar, iş çevremiz yorum katar. Komşular bile bazen fikrini söyleyebiliyor hayatımızda. Öyle değil mi? Bir fikir beyan ederler. İşte burada diyor ki kimsenin fikri senin için önemli olmamalı bu ara. Çünkü kendi kararlarını kendin verebilirsin. Bir şeylere hayır diyebilir, bir şeyleri yoktan sayabilir. Bazen hayır bitti de diyebilirsin. Bir bitiş de yaşayabilirsin. Bu da hayatımızın bir parçası. Her şeye evet demek, her şeyi kabul etmek zorunda değilsiniz. Yeni bir başlangıç belki bitişle olacak, belki bir sonla olacak. Bunu da yaşayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ve burada şunu söylemek isterim. O kadar net, o kadar güzel çıkmış ki hani birine tutunmak, bir işe yaslanmak, bir karar almak ve böyle bir arada sıkışmışlık hissiyatı. Bırakalım bu sıkışmışlık hissiyatını, kararınızı vereceksiniz. İki seçenek var önünüzde. Bu iki seçenekten birini kabul edeceksiniz, kabulleneceksiniz. Onu söylemek istiyorum. Yurt dışı bağlantılı işler ya da yurt dışına gidiş ya da sosyal medya üzerinden yapacağınız işler size güzellikleri yaşatır. Bazen arkamızı dönmek gerekir hayata, geçmişe, yaşadıklarımıza. Bırakın artık geçmiş geçmişte kalsın, anılarda yaşamayalım. Güzel anıları unutmayalım tabii ki. Şimdi bu gidişler, bu kararlar, bu arkamızı dönmeler, bu hayırlar bize ne yaşatır? Ağlar, dövünür müyüz devamlı? Hayır, tabii ki değil. Hayat devam ediyor.
Güzellikleriyle, gülümsemeyle hayatı karşılamak lazım. Bir şeyin kutlamasını yapabilirsiniz burada, onu gösteriyor. Bir sınavın, mülakatın ya da sonucu, bir hamilelik haberi, bir doğum haberi, bir mesleğe atılmak, atanmak, bunları gösteriyor bize. Belki de bir ilişkinin start alması, okeylenmesi ve yeni bir ilişkiye başlamak gibi de diyebiliriz biz bunu. Otoriter bir beyefendiden bahsediyor. Belki babanız, belki abiniz, belki erkek kardeşiniz, belki erkek evladınız. Böyle bir tartışma demeyelim de onun sert duruşu, otoritesi sizi gerim gerim geriyor mu acaba? Birinin fazla yönetimi eline alması sizi geriyor olabilir. Ve burada bir ilişkim vardı, bayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir ilişkim vardı ama birdenbire kestirip attı. Güvenimi kırdı, güvenimi yıktı. Güvenebilir miyim? Bana gelir mi? Bir şeyler olur mu ilişkide diyorsanız, şimdi adaletli olmak lazım. Siz kendinize adaletsiz davranmayın bence. Bir şeyleri iyileştireceksiniz ama birilerini mutlu etmek için değil, kendinizi mutlu etmek için yaşamalısınız diye söylemek isterim. Çünkü duygu geçişleri yaşıyorsunuz ara sıra. Şimdi zevk aldığınız bir şeyden yarın belki hiç zevk almıyorsunuz. Böyle bir duygu durum bozukluğu diyoruz. Böyle bir durumda olabilir. Belki de yaşadınız böyle bir durumu. Gözümüzde büyütmüyoruz her şeyi. Hayat kısa, güzellikleriyle yaşayın bakalım. Şimdi olumlu bir eylem var burada. Olumlu hareketlerin olacağını anlatıyor. İçimdeki güzelliğe odaklanıyorum ve sessizliğimi buluyorum. Şimdi yapabildiğimi yaparak bugünü yaşıyor ve onurlandırıyorum. Değiştiremediklerimi ise Rabbime bırakıyorum. Tabii ki Rabbime bırakacağız, binlerce şükür. Öyle değil mi? Biz öngörümüzü söyleriz. Her zaman söylüyorum. 15 yaşından beri bu şekilde fal bakıyorum arkadaşlar. Açılım yapıyorum. Spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. Her zaman söylüyorum. Biz öngörümüzü söyleriz. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Şimdi çekilişimizin sonucunu açıklayalım hemen. İnşallah bakıyordur. Kişileri tanımıyorum. H alt tire G M S Z arkadaşlar. Hatay'ın H'si alt tire Giresun, Manisa, Sivas, Zonguldak ve Gülsüm Örs Çeliker hanımefendi ve bir de Emel Gökaliler hanımefendiye çıktı. Bana ulaşsın. WhatsApp'tan mesaj atarak özel açılım hediyeleri için bir randevu oluşturalım. Özel açılımlarını verelim. Bakalım beni kimler takip ediyor Instagram'dan. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Siyah bir logo çıkacak karşınıza. Takipte kalın. Bulamıyorum diyenler için Google'a yazın falımda ne var Sevim Instagram mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Instagram'ı ve YouTube hesabımı takip etmek zorundasınız. YouTube'da 5 yıldır falımda ne var, ne var olarak karşınızdayım. İsim patenti bana aittir. Başka kimse kullanamaz. Falımda ne var olarak YouTube, falımda ne var Sevim olarak Instagram hesabım. Çıkın çıkın gelin oraya da sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.